Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün fakir zombi ile zengin zombiye bir ev vereceğiz gerçekten. Bunların da o artık o evden taşınmasını istiyorum. Güzel bir eve yapacağız. Ve nereden alacak? Hasan arkasında olacak. Hasan'ın orada evi. Biz yaptırdık ama haberleri yok daha. Hastanın arkasına yaptırdım. Bakın gidelim. Hı. Gördüğünüz gibi güzel bir ev arkadaşlar. İçi bomboş. Böyle gidelim. Gördüğünüz gibi içi bomboş. Burayı dolduracağız. Yukarısı da bomboş tabii ki de. Gördüğünüz gibi. Yer bomboş. Neyse. Şuradan çıkalım. Fakir zombi ile zengin zombi ne yapıyormuş? Abi bakmaya gidelim, hadi bakalım. Şöyle hop. Şöyleler. Allah, direğe çarptık. Neyse şöyle basalım. Aç kapıları. Tık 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 tık. Kim o? Bu kim abiler? Benim. Aa, Orhan abimmiş. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Valla Orhan abi iyiyiz ya, sen nasılsın? Vallahi ben de iyiyim. Orhan Bey, şu evimiz vallahi çok kirli ya. Ne yapalım yani? Size de buymuş. Ya vallahi şehirde de ev yok ki değiştirsek evimizi. Of ya of. Neyse ben gidiyorum. Görüşürüz Orhan abi. Görüşürüz fakir zombi. Şurada kapımızı örtelim. Hı. Arkadaşlar ya. Vallahi o evleri de çürüdü çürüyecekti, neyse. Çok güzel oldu. Şimdi ne yapalım? O zaman bir şeyler almaya gideyim, dur şuradan. Neyse arkadaşlar, aldım bir sürü bir şey. Neyse. Haberi olmadan hemen gidelim eve. Yap düşelim yani. Yani bir şey yap çıkaracağız yani, aynı doğum günündeki gibi bir şey yapacağız. Neyse şöyle gidelim. Bir sürü şey aldım. Buradan açalım kapımızı. Hop. Ve ben bir yapayım geleyim arkadaşlar. Şöyle örteyim kapımızı. Ben bir yapayım geleyim. Ve arkadaşlar mutfağını yaptım, nasıl olmuş, kaç puan veriyorsunuz? Daha yukarıya da bir raf daha çekelim şöyle hop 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 diye. Neyse nasıl olmuş mutfağa, kaç puan veriyorsunuz? Fazla güzel yapamadım ama neyse. Yani uğraştı. Şuraya da bir tane televizyon çekeceğim şuraya tam. Tam buraya. Hadi bakalım çekeyim geleyim. Ve arkadaşlar eşime ben hani bir eşim vardı ya, kötü eşim beni boğdu. Onun kanepesini de bunlara verdim. Gerçekten güzel bir koltukmuş.
Gördüğünüz gibi televizyonumuz da böyle. Nasıl ama? Çok güzel izlenir be. Şuraya oturalım. Evet sayın seyirciler. Lan bu nasıl çalışıyor lan? Bozuk ki ya bu. Gördüğünüz gibi burada her şey var arkadaşlar. Bir YouTube yok, ağzına gireyim. Şey bile var. Gördüğünüz gibi YouTube'da olsaydı bence güzel olurdu. Çocuklar YouTube'a bakardı. Dur bak, var mı aslında? Yok. Yok. Neyse, şu hani şey var ya arkadaşlar, oradan film seyretirler. Neyse, kumanda alacağız. Yukarıya başlayalım olmazsa ya. Şöyle bir laptop var. Onu da şöyle şuraya koysak. Ve arkadaşlar yukarıya gelince böyle bir şey koydum. Ve bu tabloyu da ben öyle içimden geldi ve koyuyorum. Ve böyle güzel bir sanat resmi yani. Güzel. Sonra şuraya yapacağız yataklarını. Şuradan alalım. Gördüğünüz gibi burada yatakları da. Şuradan şöyle koy, değiştirelim. Hı. Şimdi buraya bunun yatağını. Buraya da bunun gitti değil mi yataklar şimdi? Heh. Gitti. Nasıl şey yapacaklar? Televizyon seyredecekler. Dur, bir dakika. Bir dakika. Ay neyse, şu televizyonları da kapatayım artık yani. Neyse. Oo arkadaşlar bir mutfağı böyle yaptım, göstereyim. Buraya çekmece koydum. Ya burada bir lamba var. Yukarıya göreceğiz şimdi ya. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarısı da efsane oldu bu arada. Aşağı televizyon <laughs> seyrediyordum. Bakın ben buralara yataklarını koydum, lambalarını koydum. Sonra laptop buraya koydum. Lan laptopu kırdık. Aa, ve arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir şey yatak var. Sonra televizyon var. Balon koydum buraya ufak bir. Sonra burada laptopu var. Efsane oldu. Ve tabloyu da değiştirdim. Yine bir resim yaptım. Nasıl olmuş? Of. Şurada daha boyalım kalmış neyse. Yani bu kadar güzel bir ev olmadı yani. Neyse, fakir zombiyle zengin zombiyi nasıl çağıracağız? O sıkıntı işte. Bir gideyim bakayım, daha evdelerdir de. Bir şeyler yapıp getireceğim ben yine. Durun. Hamburgerciye gidelim diye yine kandırayım. Hallederiz orayı arkadaşlar. Hadi bakalım, pizza yerim yine ya. Canım pizza çekti yine. Neyse.
Geçen ben yaralandıyken zengin Kerem Komiser ve fakirle yediydik. Şimdi onları da yiyelim. Neyse. Çocuklar. Çocuklar. Aa, Orhan abi, senin saçın niye öyle oluyor? Vallahi ben de bilmiyorum valla. Orhan abi, iyi misin? İyiyim iyiyim. İyiyim çocuklar, iyiyim. Allah Allah, ne oluyor arkadaşlar bana, neyse. Hadi gelin gidelim. Nereye abi? Ya pizza yiyelim valla. Tamam olur, Efe bebeği de çağırın. Tamam hadi gelin. Tamam abi. Arkadaşlar fakir zombi şu an zengin zombi ile bekliyor bizi, bakın oradalar. Hadi ya, ne açmışız. Tamam ya, yiyoruz Allah Allah. Yemeyeceğim. Orhan abi nasıl yedin ya şey? Aman ben yerim, hadi bakayım. Garson ne kadar burası? Abicim siz dana mısınız? 2 tane pizza yedin. Ya ne kadar ya? 70 lira. Ne? Tamam hemen vereyim. Arkadaşlar ikna ettim ve getirdim eve. Abiler çok güzel bu yaşı. Aşağıda zengin zombi. Arkadaşlar çok güzel ya. Çok teşekkür ederiz. Orhan abim bana plan kurmuşsunuz. Sen ev dökülecek diyordun ya. Aa, sana ev işte. Allah razı olsun. Bu koltuk da çok güzelmiş. Bu koltuk neler nelerden geçti. Zengin zombi. Televizyonumuz da harika gördüğünüz gibi. Aşağıda televizyonun şeyi var, kumandası. Şurada bak. Şu altta. Tamam tamam, Allah razı olsun. Şey değil. Fakir zombi de dışarı kaldı. Abi ya, Allah Allah. Geç hadi geç. Yo ben gelmeyeyim. Gel ya. Allah. Sana da bir ev veririm biliyorsun. Yo yo ben hastanede yatamaya devam edeyim. Hayır yürü. Sana da bir ev vereceğiz. Hayır abi ya. Kaçma lan, gel buraya. Heh, gir. Abi ya beni itekleye itekleye getirdin ya. Hah, aferin. Neyse yukarıda da fakir zombi var. Biliyorsunuz zaten. Yukarıyı ben de biliyorum. Fakir zombi. Abiler çok güzel bu yaşı. Ya hoşuna gittiğini biliyordum. Ya, bugündeki videomuz bu kadardı. Arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Bunun şerefine like atın ya. Buna da 10 like gelsin artık ya. Gelecektir. Gelecektir fakir zombi. Neyse arkadaşlar. Bugündeki videomuz bu kadardı. Gördüğünüz gibi fakir zombi ile zengin zombiye yeni bir ev yaptık. Gerçekten efsane oldu. Ve bunun şerefine 10 like istiyorum gerçekten. Allah! Allah, başım dönüyor. Of, ne oldu bana? Of. Ay, ne oldu ya? Neyse. Şurada bir delik varmış. Şu an düştüm arkadaşlar. Neyse. Şuradan da. Neyse arkadaşlar, bugündeki videomuz bu kadardı. Gerçekten fakir zombi ile zengin zombinin yeni evi arka oyunun arkadaşlar vallahi. Ben zengindim ama bu kadar güzel ev bilmiyorum ben ya. Villalardan bile güzel ya. Git be. Neyse. Gördüğünüz gibi böyle mutfağı, muzluğu, her şeyi var. Yukarıya raflık yaptırmadık, daha yaptırırız herhalde. Zengin zombi yaptır. Yaptırırım ben sana, sıkıntı yapma, o kadar evi yaptırırsın ya. Ya ayıp ettin ya. Ya hastanenin arkasında Efe bebek bile bilir. Camdan her gün görürdür. Dur, cam var mı? Var aynen. Şuradan her gün bakardır. Bu eve biri kesin bir otursa diye bakardır burada. Hatta sen sahip çık. Anne ne yapıyor? Ben ne yapıyorum ki? Ben arada aşağıda bakardım bu yeri, keşke bir gece aşağı diyordum. Ben akşam güzel olur diyordum. Meğer zengin zombiyle fakir zombiye nasipmiş. Nasip nedir olur neyse. Bugünkü videomuz kadar arkadaşlar, bu kadardır. Sizi çok seviyorum. Bugün gerçekten harika bir ev verdik. Onların evi de gari birine verir mi, satar mı neyse. Bugünkü videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.